Nesi çekecek ya?
Burası da Medeniyetler Müzesi sevgili arkadaşlarım.
Esas, esas kaynağına götürün.
Müze gezilerimiz devam ediyor.
Hala var mı?
Şöyle görüntüler almaya çalışıyorum. Müze kalabalık, gürültü ses çok sevgili arkadaşlarım.
Yazmamış ama. Ne, ne o şeyler yazmış ama altına dokuza bakalım. Süzgeçli vazo. Hmm. Süzgeçli vazo.
Ahşap masa sevgili arkadaşlarım. Şunları da sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel şeyler var sevgili arkadaşlarım. Şu karşıdaki de galiba hamam tası. Orada yine tencere, kepçe. Sevgili arkadaşlarım, müze çıkışından da şöyle görüntüler alıyorum sizlere.
Kız Osmanlıca.
Sevgili izleyicilerim, Medeniyet Müzesi'ni de gezdikten sonra şöyle bahçesinden sizlere görüntüler alıyorum.
Zehra. He. Onu da yaşamıyordu da hoca oldu. Kız doğru da.
Çok kalabalık yine.
Öyle.
Sevgili arkadaşlarım, bugünkü videomu da burada kapatıyorum.
Bakalım. Aynen.
Başka videolarda beraber olmak üzere.
Önce öldü erken benim oğlan.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Benim adımı hep Alim koyuyordu.